Bu göstermiş olduğum sistem her gün ben uyurken bile bana günlük yüzlerce poundluk satış getiriyor. Arka taraftan bu yapay zeka ile kurmuş olduğum affiliate sistemi ilk 30 gününde 1000 doların üzerinde bir para kazandırırken tüm zamanlara baktığımızda 65 bin doların üzerinde para kazandı. Ayrıca bunun tesadüf olmadığını göstermek için bu yapmış olduğum diğer sistemde de 1,5 milyon pound'a yakın çok kısa bir süre içerisinde satış yaptım. Bazı zamanlar neredeyse yarım milyon poundluk satış yaptım. Gerçekten bu sistem çalışıyor mu diye merak ediyorsanız banka hesabıma her gün ben hiçbir şey yapmasam bile sistem tarafından her gün düzenli olarak günlerce 1000 pound'un üzerinde para geliyor. Peki bu sistem nasıl kuruluyor ve siz bunu şu an nasıl yaparsınız? Bu video içerisinde bunu anlatacağım. Yapay zekanın geldiği son noktaları size göstereceğim. En güncel bilgileri bu videoda sizlerle beraber paylaşacağız. Her şeyden önce şu çok önemli arkadaşlar. Bu sistemde bu süreçleri gerçekleştirirken nereden başladım ve nasıl buralara geldim ve siz de eğer şu an bir çıkış yolu arıyorsanız, hayatınızı değiştirmek istiyorsanız bu videoda tüm kalbimle bence bu kanalda 2000'den fazla video çektim. En değerli video olduğunu düşündüğüm video bence şu an bu video. O yüzden sonuna kadar izlediğinize emin olun. Çünkü size nereden nasıl çıkış yapılacağını göstereceğim. Labirentlerden kaybolmadan da süreci çok daha hızlı bir şekilde ilerletebileceksiniz. Her çocuk gibi ben de insanların hayatı boyunca bir hayali olarak büyüyen normal bir çocuktum. Ortaköy'de büyüdüm. Burası gördüğünüz gibi Burak Reis ve tabii ki biraz büyüdükten sonra herkes gibi beni de işe soktular. Herkesin size yapacağı gibi eğer hayalleriniz yoksa başkasının hayalleri için çalışmaya mecbursunuz. O yüzden ben bu hayali kendi hayalimi nasıl birleştiririm diye düşündüm ve tek bulduğum sonuç en iyi yapabildiğim şeydi satış. Satışı çok iyi yapabildim. İnternetten ben de çok gençli yaşlarımda yaklaşık herhalde 16-17 yaşımda nasıl para kazanılacağını ve nasıl yapılacağını öğrendim ve burada yurt dışına çıkmadan ya da çıktıktan bir yıl sonraki zamanda internetten dükkanımdan satış yaptığımı gösteriyorum ve çok kısa bir süre içerisinde zaten rekorlar kırmaya başladım. Çünkü satış yapmanın bir formülü var ama yapay zeka ile keşke bizim zamanımızda bu kadar daha fazla verimli kullanabilseydik ve bu sistemi inanılmaz derecede geliştirdik ve herkesin hayali olduğu gibi ben de belirli bir aşamadan sonra tabii ki inancımı kaybettim. Çok zor bir şey çünkü herkesin başına gelebilecek bir şey bu. İnancınızı kaybettikten sonra kendinize bir vizyon ve misyon kurmanız lazım. Hayatta bir amacınız olması lazım. Yoksa ne kazandığınız para, ne yaptığınız iş size zevk verecektir. Ve ben de dedim ki ve kazandıktan sonra da bir kitap yazacağım ve bu kitabın adı 5 Cent adlandırdım. Bunu da zaten internet ve diğer platformlarda da gösterdim. Yani mümkün olabildiğini söylüyorum. Bu kitapta gördüğünüz gibi 5 centten milyon dolara adlı bir kitap yazdım. Okumak isteyenler varsa kitap yurdundan alabilir. 60 lirayım sanırsam. Ondan sonra bu işlerle ilgili nasıl işlemleri daha iyi yapılır ve neler ben yaptım da bu başarılara ulaştım diye düşünüyorsanız da Akın Akın E-Ticaret kitabını da ayrıyeten okuyabilirsiniz. Ama buradaki konumuz ne okumanız ne okumamanız değil, yapay zekanın geldiği son nokta. Size göstereceğim Çok farklı yapay zeka modelleri olacak. Kendi yapay zeka uygulamanızdan nasıl arka tarafta nasıl bir sistem oluşturabilirsiniz? Bu videoda bunları anlatacağım. Hangi sizin için kolaysa yorumlarda yazın. Daha detaylı olarak videolarını da çekeyim. İlk bölümümüz Lovable. Şimdi Lovable arka tarafta Lovable gibi Bolt ve bunun benzer uygulamalar internet üzerlerinde sizin hiçbir kod bilgisine sahip olmadan işlem yapmanızı sağlıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi benim bayağı bir projem var. Bu projeler ne işe yarıyor? Bu projeler insanların sizin parayla satın aldığınız uygulamaların aynısını yapmasını sağlıyor. Örnek veriyorum. Ben internette bir yazılım kullanıyorum ve bu yazılıma ciddi paralar veriyorum. Sonra düşünüyorum ki bu yazılımın aynısını ben niye yapmayayım? Örnek veriyorum. Bir tane affiliate sitesi. Bu affiliate sitesi 5 milyon poundluk bir para kazanıyor yıllık. Aynısını ben çok basit bir şekilde buraya vermiş olduğum promptla yazdırdım. Bu sitede insanlar geldiği zaman buradan gelip baktıklarında sistem tarafından gördüğünüz gibi işlemler gerçekleşiyor. Burada ne göstermeye çalışıyorum? Sistemin ne kadar kolay ve basit bir şekilde çalıştığını anlamanızı istiyorum. Lovable'ı internet sayfasına geldiğinizde tek yapmanız gereken kafanızda bir fikir olması lazım. Bu fikri oluşturabilmek için de yapay zekadan destek alabilirsiniz. ChatGPT'ye gidersiniz ve buraya çok basit bir şekilde örnek veriyorum. ChatGPT'ye geldik ve burada bunlara diyoruz ki ChatGPT'ye bana internetten uygulama yapacağım Lovable üzerinden çok faydalı ve işime yarayacak 4 tane 5 tane çok para kazandırabilecek ve çok basit bir şekilde ön arayüzü olacak bir yapay zeka uygulamalarına örnek ver. Şimdi ben burada buraya bir komut veriyorum. Bu komutu verdikten sonra arkadaşlar tabii ki sistem tarafından bana fikirler gelmeye başlıyor. Tabii ki her zaman inandığınız fikri yapın. Bu çok önemli ama örnek veriyorum. Burada fikirler gelecek size. Bu fikirler geldikten sonra da buraya diyeceksiniz ki bana örnek veriyorum. Bana bir tane. Buradaki senaryoda örnek veriyorum. Tinder tarzı bir uygulama yap. Şimdi burada niye bunu yapıyoruz ya da ne bileyim kazino gibi. İnsanlar bunlara para veriyor arkadaşlar. Gerçekçi olalım arka tarafta. Gerçekten kullanan insanlar var ve burada gördüğünüz gibi sistem artık kafanızda ne varsa bu ister gazino uygulaması olur, ister arka tarafta sağlık uygulaması olur, isterseniz to do list olur. Ben çok fazla complicate yapma yazdığınız zaman internette app uygulamalarına girin, bakın aylık olarak hangisi ne kadar çok para kazanıyorsa buradan bakabilirsiniz. Burada fiyatları, kazandıkları para yazıyor genel olarak. Sırf buradan değil, her yerden de araştırabilirsiniz. Buradan aklınıza gelecek ve hoşunuza gidecek bir uygulamayı seçin ve seçtikten sonra gerçekten iyi para kazanıyor ve arka tarafta sistem şu an benim için bu uygulamayı yapıyor arkadaşlar. Bu kadar basit, bu kadar kolay bir şekilde. Şimdi burada bizim odaklanmamız gereken, ben kod yazmasını bilmiyorum. Evet, haklısınız, ben de bilmiyorum, örnek veriyorum. Ama sistem zaten yazıyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken noktalar ne? Eğer kendi uygulamanızı yapacaksanız ilk önce Supabase'e bağlayacaksınız. Supabase insanların data bilgilerini barındırmanızı sağlayacak mükemmel bir uygulama. Zaten bu uygulamanın içerisinde de bu mevcut. Bu ne anlama geliyor?
Bir siteyi yayınladığımız zaman arka tarafta insanlar bu sitede kayıt olduğu zaman onların giriş bilgilerini fakat artık Supabase sayesinde saniyeler içerisinde kendi yazılımınızı ön front, yani frontend'ini yapıp Supabase'de de backend'ini tutabilirsiniz. Ama işin önemli kısmı ödemeleri nasıl alacaksınız? Ödemeleri alabilmek için de en güvenilir yöntemlerden bir tanesi Stripe. Burada görmüş olduğunuz gibi sürekli olarak arkadaşlar sistem ödemeleri yapıyor ve Stripe hesabınıza sistem tarafından düşürüyor. Yani burada yapılması gereken şey frontend'ini yapıyorsunuz. Arka tarafta backend'ini de buraya tek yapmanız gereken publish'e basıp onaylamanız ve burada publish dediğiniz zaman otomatikman sistem yayınlanıyor. İsterseniz kendi domaininizde de yayınlayabilirsiniz. Eğer buranın verdiği domaini beğenmiyorsunuz ki ben öneririm kesinlikle. Her şeyden de önemlisi Stripe hesabınızı da bağladıktan sonra yapılan bütün satışlar direkt otomatikman hesabınıza geliyor. Yaklaşık 10 içerisinde bu bilgilere sahipseniz çok rahat bir şekilde ilk uygulamanızı yapabilirsiniz. Ve ortalama çok kısa bir süre içerisinde sistem artık bize yazılımı uygulamayı tekrardan sayfayı yenileyelim. Şu an sizle konuşurken yapmış olduğu uygulamaya bakalım nasıl bir şey çıkardı bize. Şimdi buraya geliyoruz. Tabi burada herhalde bir hata veriyor. Nedeni bilmediğim sebepten dolayı buradan göstereyim sizlere. Burada gördüğünüz gibi tabii ki bu tamamen bir örnek. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bir web sitesi yaptı. Örnek veriyorum. Burada herhalde deyince sola atıyor. Evet deyince sağa atıyor. Tabii bunu siz geliştireceksiniz. Burada hata verdi gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum. Bunu düzelt ve arka tarafta çok daha geliştirebilirsiniz. İşte burada işin biraz detayları geliyor. Bu sistemleri yapay zekaya sorarak daha detaylı bir şekilde komut vermesini sağlayabilir. Oradaki komutu direkt buraya yapıştırabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi sistemi düzeltti ve bu site şu an gördüğünüz gibi çok daha güzel. Tabii çok basit bir şey yaptı şu an gördüğünüz gibi ama bunu arka tarafta sizin geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın kullanıcı yorumları vesaireler ekledi. Kullanıcı girişi yaptı. Burada sizin hesabınız ve diğer diğer önemli ayarlar. Gördüğünüz gibi bu uygulamalar yıllık olarak arkadaşlar milyon pound'un üzerinde para kazanıyor. Bu kadar basit ve tek yapmanız gereken buydu. Şimdi uygulama kısmı Lovable ya da diğer bunun gibi Bolt ve diğer yazılımları kullanarak kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Hayatınızı değiştirecek. Eğer hiçbir şey yapmıyorsanız bile kendi parayla yaptığınız, kullandığınız uygulamaları bile burada yapabilirsiniz. Gelelim ikincisine. Şimdi ikincisi arkadaşlar bana göre en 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 iyisi şu anlık. Kod yazma bilgisi çok az da olsa gerekiyor ama çok az bir şey. Ama yeni gelen MCP özelliğiyle ki bunu bence şu an 2025'in en en gelişmiş sistemi bu. O kadar iyi, o kadar gelişmiş bir sistem ki size anlatamam. Bütün yazılımları saniyeler içerisinde internet database'ine ulaşarak sistem yapıyor. Bir plugin kullanarak ama ben Cursor'ı kullanıyorum. Cursor ne yapıyor? Arkadaşlar Cursor Agency'nden aklınıza gelebilecek bütün daha demin yapmış olduğumuz sistemi Cursor kendi başına yapabiliyor. Fakat Cursor biraz daha işin içerisine detay koyarak ve tabii ki özellikleri kullanarak da işlem yapmanızı sağlıyor. Peki Cursor ayar ne yapıyor? Aklınıza gelebilecek her şeyi neredeyse yapabiliyor. Ama burada bana göre kesinlikle kullanmanız gereken çok önemli bir şey var. Bu da kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar yeni gelen özellikler. Peki şimdi bilgisayarımızı açıyoruz. Cursor ayarının içerisindeyiz. Bunu indirmeniz gerekiyor bilgisayarınızın modeline göre. Ben kendi yazılımımı geliştiriyorum arka tarafta şu anki aşamada. Ama burada görmüş olduğunuz gibi sistem bana bir hata veriyor. Ben burada istediğim şeyi yeni bir dosya ya da yeni bir komut oluşturarak yapıyorum. Buraya komutumu yazıyorum. Sistem şu an otomatik olarak kodları yazıyor. Fakat buradaki senaryoda arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi sizin bu arka tarafta bana göre kesinlikle ve kesinlikle kullanmanız gereken bazı özellikler var. Bunlar nedir arkadaşlar? MCP. MCP nedir? Arkadaşlar MCP size nasıl açıklarım bilmiyorum ama burada görmüş olduğunuz bütün bilgileri yapay zeka yazılım programı içerisine entegre ederek saniyeler içerisinde bilgisayarınızda olan hatalardan içerisinde oluşturulacak şeylere, GitHub'taki bütün kodlardan arka taraftaki internetteki bütün araştırmalara kadar ulaşabiliyor ve neredeyse bilgisayarınızın ve yapay zekanızın en aşağı 10 kat daha hızlı, verimli ve daha gelişmiş bir web olanlardır. Yani daha önceki gösterdiğim sistemler evet çalışıyor ama eğer bu sistemin içerisine MCP entegre ederseniz MCP olan bilgisayarınızın adına düşünüyor. Peki bu bize ne özellikler sağlıyor? Buraya geldiğimiz zaman baktığımızda diyor ki bilgisayarınızdaki bir problem olduğunda saniyeler içerisinde çok rahat çözmesini sağlıyor. Peki her şey iyi hoş da bunu nasıl bağlayacağız? İsteyen eğer Visual Code kullanan varsa Visual Code arka tarafta GitHub'da açık kaynak kodları var. Onları içerisine entegre edebilir. Ama bana şu basit geldi. Sağ köşede bilgisayarınızın General Setting bölümüne geldiğinizde MCP bölümü var ve burada gördüğünüz gibi benim sistem şu an kapalı olarak gözüküyor. Ama bunu aktif etmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl aktif edersiniz? Artık burada neyi kullanacaksınız? Ben buraya geliyorum ve burada Claude değil de Cursor'ı seçiyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bir JSON file var. JSON file'ı alıyorum, bu bilgiyi yapıştırıyorum. Bundan sonra CTRL-S diyerek kaydedebilirsiniz ve tekrardan ben setting bölümüne geldiğimde MCP bölümünde birazdan bu sistemin aktif olduğunu göreceksiniz. Ve şu an bilgisayarımda arka tarafta görmüş eğer farklı bir format varsa ya da herhangi bir şekilde hata varsa ki burada gördüğünüz gibi var. Şu an MCP bunları sistem tarafından görüp hemen saniyeler içerisinde nokta atışı düzeltme yapabiliyor. Bu ne demek? Bu ne demek biliyor musunuz? 10 kat daha hızlı bir bilgisayarınız var ve inanılmaz derecede hızlı gelişiyor. Peki bunlar ne işinize yarayabilir? Yine yazılımınızı yaparak sizler de geliştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, benim Turkolister yazılımım arka tarafta yüzlerce binlerce insanın ürünlerini Amazon'dan eBay'e ve diğer platformlara yüklemesini sağlıyor. Böylelikle insanlar çok hızlı bir şekilde saniyeler içerisinde ürünlerin listelemesini sağlayıp bu platformlardan para kazanabiliyor. Bu ne anlama geliyor? Haftada size göstermiş olduğum gibi günlük yüzlerce poundluk Geliyor bu sayede. Yani hem ben kendi sistemimi kullanıyorum hem de arka tarafta da insanlar kullandığı için onların da para kazanmasını sağlıyor. Sizin de buradaki senaryoda bir fikrinizin olması gerekiyor. Fakat diyebilirsiniz ki üçüncü şey geliyor. Bu anlamadığım noktaları nasıl çözeceğimi de bilmiyorum ve sorabilecek ya da destek alabilecek ya da eğitim de alabilecek param da yok. Peki buradaki senaryoda hayat değiştirici yeni bir yapay zeka özelliği geliyor. Peki bu yapay zeka özelliği ne? Bunların hepsi farklı amaçla kullanılıyor. Bu sistem sayesinde bilgisayarınızı görerek size yapmanız ve yapmamanız gereken şeyleri adım adım bir öğretmen gibi öğretebiliyor. Örnek veriyorum. Bilgisayarınızda bir kod yazdınız ve çalışmadı. Bölümüne geliyorsunuz ve burada Select Video Source diyorsunuz. Burada Screen bölümünü seçiyorsunuz. Kullanmak istediğiniz ekranı ya da kamerayı seçiyorsunuz. Buradaki senaryoda benim kullanmak istediğim senaryo bu görüştüğüm şu an kalan ve şu an hesabıma bağlandım. Benle konuşarak beni yönlendirecek ve benim işlemleri nasıl yapmam gerektiği hakkında. Merhaba, beni duyabiliyor musun?
Anlıyorum. Evet, seni duyabiliyorum.
Tamam, şu an Cursor ayarda bir kod yazıyorum ve içlerinde bazı şeylerin hatalı olduğunu görüyorum. Bunu benim nasıl yapabileceğim hakkında bana öneriler sunabilir misin ya da yapmam gereken şeyler hakkında bilgi verir misin? Peki burada görmüş olduğunuz gibi sistem benimle konuşarak işlemleri ilerletiyor. Şu an kayıtta olduğum için bazen sistemde güncellemeler oluyor. Zor oluyor ama işte bu şekilde ister eBay'de ürün listelemeden, kapanmış hesaplarınıza, Amazon'dan ürün listelemeden, almış olacağınız her şeye kadar da.
Tamamdır. Gördüğüm kadarıyla bir kod yazıyorsun ve bazı şeylerin hatalı olduğunu düşünüyorsun. Yardımcı olmaktan memnun olurum. Bana hatanın olduğu kodu
Şimdi buradaki senaryoda gördüğünüz gibi bana yardım etmemi istiyor ve o ekranı görüyor zaten şu an. Gördüğü için de beni yönlendiriyor ve bilmediğiniz her şeyi sorun, size adım adım her şeyi gösterecek. Peki buradaki senaryoda artık ben bilmiyorum deme gibi bir lüksümüzde kalmadığına göre geçelim dördüncü aşamaya. Cloud. Şimdi arkadaşlar bu göstermiş olduğum sistem biliyorsunuz ki YouTube'da yüzlerce YouTube otomasyonu, WhatsApp otomasyonu, Instagram otomasyonu, N8'de make.com gibi internet sitelerinden entegre edilerek işlemlerinizi gerçekleştirmesi gereken bir funnel'lar oluyor. Mesela örnek veriyorum, make.com integration sistem nasıl çalışıyor? Sizin adınıza bildiğiniz gibi yani sistem arka tarafta 24 şeyi yapıyor. Doğru mu? Ve çok havalı değil mi? Videolara baktığınızda bir bakıyorsunuz her şey entegre edilmiş bir şekilde. Örnek veriyorum, benim burada mesela ManyChat integration'ım var. Ne yapıyor? ManyChat'ten Instagram üzerinden bana yazanlara sistem gönderiyor. Yapay zeka düşünüyor ve onlara cevap veriyor ve arka tarafta onu yapıyor. Sistemlere mesaj gönderiyor. Bunu ister YouTube'da yüzsüz oluşturmak için kullanabiliriz. Arka tarafta farklı her şey için kullanabiliriz. Fakat şimdi burada önemli olan nokta ne? Eğer ben make.com'dan ya da arka tarafta N8N gibi internet sitelerinden işlem yapmasını bilmiyorsam ve kod yazmasını bilmiyorsam ne yapmam gerekiyor? Şimdi bunu duyduktan sonra bence bütün agency'lere herkes para vermeyi ne yazık ki bırakacak. Çünkü size göstereceğim Bu sistem bütün o agency'lerin yaptığı şeyi size ücretsiz olarak sunacak. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olup düşüncelerinizi yorumda benimle paylaştığınız için ve kanala destek olduğunuz için sonsuz teşekkür ederim. Çünkü size göstereceğim sistem agency'lerin sizden aldığı binlerce poundluk parayı ücretsiz bir şekilde sizin nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi burada örnek veriyorum. Bana göre bu benim kendi düşüncem. Bu arkadaş ya da arka tarafta bu bana göre tabii ki Stephen çok kaliteli içerik çekiyor. Çok başarılı içerikleri var ve mükemmel otomasyonları var. YouTube kanalında kesinlikle gidip abone olun. Bakın videolarını, zaten dediğimi anlayacaksınız. Fakat aylık çok ciddi paralar alıyorlar. Yani örnek veriyorum, bu sistemin kuruluşu, örnek veriyorum, bu kişiden dolayı değil, ortalama 10.000 pound'a yakın ya da 10.000 dolara yakın böyle bir sistem. Ve agency sistemi. Hani size diyorlar ya, ben sizin adınıza sistemi kurarım. Ama 10.000 dolarınız yoksa ne yapacaksınız ve bu işi gerçekten yapmak istiyorsanız? İşte bu videoda şu an size göstereceğim. Ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? İlk önce bu internetten görüyorsunuz agency yazıyorum. N8N agency artık hangisi ise. Şimdi bütün videoları geçmeyeceğim. Siz hangi sistemi kurmak istiyorsanız onu kurun sadece.
On this new
Onu demeye çalışıyorum. Ben bu sistemi kurmak istiyorum, değil mi? Tek yapmam gereken buradaki kodu alıyorum, ekran görüntüsü ve buraya kopyalıyorum. Siz de nasıl yapıyorsanız yapın ya da aynısını istiyorsanız bunu da kopyalayabilirsiniz. Sonra arkadaşım bakın burada çok önemli bir şey var. Yani on binlerce pound insanların kurulum verdiği sistemi yapmanıza artık gerek yok. Buraya geliyorum ve bunu yapıştırıyorum. Bunu bana end to end olacak şekilde JSON dosyası olarak yaz. Şimdi ben buna tabii arka tarafta farklı bir komutlar da verdim arka tarafta. Hani neyi nasıl yapması gerektiği hakkında biraz bilgi verdim. Şimdi o Telegram Flow'u ne işe yarıyordu arkadaşlar biliyor musunuz? Telegram'dan bana bir mesaj attı mı? Instagram'dan bir mesaj geldi mi? Şunu yaptı mı? Evet geldi. Tamam, onlara şu cevabı yap deyip sesli komut vererek on binlerce işinizi yapabiliyorsunuz. YouTube'da artık neyi kullanmak istiyorsanız mesela ben buraya AI Agent yazıyorum ve karşıma bakalım hangi video çıkıyor. Mesela örnek veriyorum. Şuradakini seçelim. Rastgele seçiyorum. Tamam. Burada gördüğünüz gibi diyor ki ben bir sesli mesaj veriyorum. Bütün her şeyi yapıyor benim arka tarafta. Mesaj gönderiyor, e-mail gönderiyor. Burada onlarca insan çalıştırıyorsunuz ya. Artık çalıştırmanıza gerek yok. Bu sistem sayesinde 7 kişinin yaptığı işi yapay zeka otomatik olarak 7/24 yapıyor. Fakat bunları kurmasını bilmiyorsanız ne yapacaksınız? Çok ciddi paralar vermeniz gerekiyor. Bu insanları hakkıdır bence de bu bilgiye sahip oldukları için. Ama benim bu bildiğim bilgi yine destek alabilirsiniz. Ben de bu hizmeti veriyorum bu arada. Onu da altını çizerek söyleyeyim. Ama ben bile olsam ben her zaman insanların başarmasının taraftarıyım. Çünkü zaten başarı parası olan bir insan zaten benimle teknik olarak çalışıyor. Çünkü verdiğim hizmeti, verdiğim bilgiyi ücretsiz olarak ne kadar para kazandığını görünce zaten diyor ki bu adam bana bu kadar bilgi ücretsiz bir şekilde sunuyorsa paralı verdiğim zaman neler yapacak ve çok teşekkür ederim. 3 milyondan fazla insana bu şekilde ulaştık. Şimdi ben burada şu gördüğünüz dosyayı aynısını yapmayı bilmiyorum. Ben gerçekten bilmiyorum. Yani uğraşmam lazım. Belki 6-7 saatim en aşağı alır ve yaparım. Fakat ben bunun aynısını şu şekilde kopyalayıp 3.7 ya da bunu yap Bunu da yap yazıyorum. Tabii ki unutmayın, JSON file olarak istediğinize emin olun. Örnek veriyorum, video uzun olmasın diye ben buraya geliyorum. Buradaki şu an yapmış olduğu şeyi kopyalıyorum ve 8 platformuna geliyorum. Yeni bir proje başlatıyorum. Yeni bir workflow. Buradan gelelim overview'e. Hemen bundan çıkalım. Here we go. Platformda yapılmış olan fontlar karşımızda. Tabii ki ben burada şu an hızlı bir komut verdiğim için bazı yerler gelmedi. Buradaki senaryoda görmüş olduğunuz gibi bazı trigger'larda uyarı var. Bu uyarı ne? Şimdi buraya geldiğinizde sizin kendi Telegram API'nizi bağlamanız gerekiyor ya da içerisinde kullanabileceğiniz bazı botlar var arkadaşlar. O botların komutlarını buraya taşımanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Google Drive'da bir hata var. Bu aslında hata değil. Sizin kendi drive'ınızı bağlamanız için sistem. Buradan Drive API'nizi sisteme girdiğinizde arkadaşlar flow'unuz çalışacaktır. Çünkü sonuçta siz o drive'dan işlem yapmasını istiyorsunuz. O yüzden de mecburen kendi drive'ınızı eklemeniz gerekecek. Aynı şekilde Make. Örnek veriyorum. Buradan gelip import bölümüne bastığınızda import blueprint'te JSON file'inizi direkt yapıştırabilir. Ya da örnek veriyorum, artık bilgisayarınız içerisinde eğer Akın JSON duruyorsa mesela Akın yazalım, ne çıkacak? Akın JSON'a ben mesela tıklayayım ve open diyeyim. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Choose file diyorum, save diyorum ve gördüğünüz gibi mesela Google Drive'dan Instagram'da 7/24 paylaşım yapıp Discord kanalından sesli mesaj gönderen bir flow daha çıktı karşımıza. Yani yapabileceklerinizin sınırı yok ve bunlar için insanlar çalıştırıyorsunuz. Artık 7/24 sistem çalışıyor ve ücretsiz. Bu flow'un kopyalayıp Claude'a ya da ChatGPT'ye ya da arka tarafta hangi sistemi kullanıyorsunuz? DeepSeek daha bugün yeni bir güncelleme getirdi ve inanılmaz daha iyi ve ücretsiz. Bunu OpenRouter'dan kullanarak da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelelim arka tarafta diğer 5. sisteme, Manus AI. Şimdi Manus AI, Do Browser ya da arka tarafta proxy gibi yapay zeka agency'leri ne işe yarıyor? Bunlar aslında bizim bütün gösterdiğimiz sistemlerin de içerisinde olacak şekilde vermiş olduğumuz komutları bilgisayarımızda task olarak çalıştırabiliyor. Ne demek bu? Bu göstermiş olduğumuz sistemde biz diyoruz ki bize Solution mod şu an bütün marketleri arka tarafta bilgisayarımda araştırıyor. Araştırdıktan sonra istersen bilgisayarımı kontrol etmesini söylersem de benim adıma girip bu sistemleri kontrol edebiliyor ve böyle arka tarafta <laughs> şey 30 saniye gibi bir süre içerisinde yapabiliyor. Ayrıyeten ben Instagram kanalında da ayrıyeten paylaştım. Vaktiniz olursa da bakın. Öğrenmek isterseniz YouTube'a gelip ben çok daha detaylı bir şekilde Manus AI'yı nasıl yapabileceğinizi gösterdim. Manus AI Akın yazarsanız büyük ihtimal şu videoda içerisinde Manus'a kayıt olabileceğiniz davetiye kodlarını Ve arka tarafta nasıl kayıt olabileceğinizi de gösterdim.
Dripping
Biliyorsunuz Manus AI'ya şu an 2 milyondan fazla insan katılmaya bekliyor. O yüzden ben açıklamalarda bıraktım bilgileri. Oradan bakarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Pinli yoruma bakın lütfen. Paylaştım. Yani Manus AI ne işe yarıyor arkadaşlar? Videonun en başında gösterebildiysem eğer bakalım. Şu kısmı anlatmak istiyorum. Şuradan göstereyim. Bu görmüş olduğunuz yapay zeka asistanı arkadaşlar. Şimdi açılacak. Arka tarafta 50 tane farklı komutu bilgisayarınızda yapıyor. Biri affiliate marketing yapar, biri eBay yapar, biri Amazon yapar, biri Etsy yapar, biri Facebook Marketplace yapar, biri müşterilerinizle konuşur, biri ürünlerinizi gönderir, biri dediğim gibi yüzlerce farklı affiliate sistemine kayıt olmanızı sağlar. Aklınızı yapay zekaya doğru bir şekilde entegre edip doğru bir şekilde çalışırsanız benim göstermiş olduğum sonuçlardan çok çok daha alırsınız. Ben kendi gelirime baktığımda yapay zeka için içerisine girdiğinde her gün düzenli olarak gelirim 2-3 kat daha artıyor. Peki bunu nasıl mı yapıyorum? Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, tek yaptığım şey daha iyi nasıl yapay zekanın yapabileceği hakkında sorular sormak. Dediğim gibi bu sistem ve bunun gibi sistemler her geçen gün güncelleniyor. Ben Instagram'da olsun gerek arka tarafta sosyal medyamda olsun sürekli olarak bu bilgileri paylaşıyorum. Fakat o kadar çok sizden soru geldi ki arkadaşlar. O kadar çok kişi para kazandı bu sistemden. O kadar çok kişi bu işten güzel rakamlara ulaştı ve sürekli olarak bana ben insanlarla uğraşmak istemiyorum. Benim dükkanım kur 7/24 çalışsın. Arka tarafta sistem sipariş gelsin, siparişi göndersin, ürünleri takip numarası koysun. Ben bir şeyle uğraşmak istemiyorum ve bilgim de yok. Benim adıma bunu yapar mısın diyen insanlar, on binlerce insan katıldı. Artık o kadar almıyorum sistemi ama elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Neredeyse ilk aylarında arkadaşlar 3000 doların üzerinde hepsi kazandığında gördüm. Çünkü benim kaç tane hesabım var böyle ve neredeyse 3 ay gibi sürede hiçbir bilgiye sahip olmadan benim bu kurduğum sistemde 12.000 dolara yakın para kazandı. Arka tarafta tabii ki yüzlerce kişi var. 100 binden fazla insan katıldı bu sisteme ve neredeyse yani 5 nokta üzerinden 4.34 gibi güzel bir puan verdi. Alabildiyse ne kadar mutlu. Bu bir garanti servis değil. Çalışmayabilir bir ticaret ama on binlerce insan üzerinde çalıştı ve yapmış olduğum satışlar zaten sistem tarafından her gün düzenli olarak nasıl olduğunu da siz kendiniz de buradan görebiliyorsunuz. Her gün yüzlerce satış geliyor onların dükkanlarından. Fakat burada önemli olan şeylerden bir tanesi, çok kişi bana bu sistemden, bu sistemin kurulumu arkadaşlar buradaki paket. Fakat şöyle bir şey daha yaptım. Bu yapay zeka ile ilgili her gün böyle içerikler geliyor ve bu içerikleri ben dükkanlarımda kullanıp sürekli olarak gösterdiğim şekilde mesela 90 günde bu kadar para, bunların nasıl yapıldığını, affiliate marketingi ve diğer şeyleri ya da arka tarafta diğer sistemleri, yapay zeka ile kod yazma ve diğer şeyleri de herkes soruyor. O yüzden de Bunu yeni çıkarmış olduğum, elimden geldiğince tabii ki kaliteli olmasına çalışıyorum. Yapay zeka otomasyon eğitimi içerisine koydum. Ama videolar daha çok yeni. O yüzden 99 poundluk bir fiyatı var ve hani çok daha yeni olduğu için ilerleyen zamanda bu 1999 çıkacağına inanıyorum. Çünkü içerisindeki yaptığım şeylerden yaptığım sonuçları ve kazanılan sonuçları gördünüz. Ve yüz binlerce insanla çalışan bir sistem ve dünyadaki bu sistemi çok az insan biliyor. Dünya üzerinde neredeyse 70 bin insan biliyor ve bu hizmeti sunuyor. O yüzden hani mükemmel bir market ve bu market daha dolmadan inanılmaz derecede şey olacak. Bu arada aklınıza takılan bütün soruları benim yeni geliştirmiş olduğum yapay zeka asistanıma sorabilirsiniz. İnternet sayfamıza geldiğinizde beni ara butonuna bastığınızda merhaba, beni duyabiliyor musun?
Merhaba, evet sizi duyabiliyorum. Ben Akın Yılmaz'ın gelişmiş AI satış asistanıyım. E-ticaret, dropshipping veya online kazanma konularında size nasıl...
Tamam, bir şey soracağım sana. Ben eğitim almak istiyorum. Yapay zeka otomasyonu. Bunun hakkında bana yardımcı olabilir misin?
Merhaba, yapay zeka otomasyonu konusunda eğitim almak istemeniz harika bir karar. Akın Yılmaz'ın Milyoner Girişimci paketinde e-ticaret otomasyonu ve yapay zeka destekli sistemler hakkında kapsamlı eğitimler bulunuyor. Bu pakette şunlar var: E-ticaret otomasyonu stratejileri, yapay zeka ile ürün
Tamam, şimdi yani burayla konuşup detaylı bilgi alabilirsiniz ama yine bir şey olursa da bana Instagram'dan ulaşın. Bu eğitimler yani her gün güncellenecek şekilde olmasına çalışıyorum. Burada zaten en son baktığınızda 12 Mart, yani daha o 2 hafta önce, o da tatilde olduğum için arkadaşlar. Şimdi bu hafta daha da çok koyacağım. Yani mümkün mertebe en güncel bilgileri konuşacağım. Çünkü niye biliyor musunuz? Başkasının olsun. Şu anki çalışan sistem arasında uçurum var. Tekrar diyorum, bu yeni bilgileri ticaretinize adapte ettiğinizde daha çok para kazanma ihtimaliniz daha da hızlanıyor. Çünkü sistem sizin için çalışıyor arka tarafta arkadaşlar. Dediğim gibi aklınıza takılan bütün burada Instagram sayfama geldiğinizde randevu alabilir, saatinizi belirleyebilir. Eğer hesap yönetimine katılacaksanız hesabınıza bakıp kontrolünü de sağlayabilirim. Böylelikle sizin bu programa uygun olup olmadığınızın beraber kararını veririz. Bu sistem arkadaşlar ufak bir rakam alınıyor. Bunun da sebebini açıklayayım. Son olarak da videoyu bu şekilde bitirelim. Arkadaşlar burada insanlar kayıt olduğunda yüzlerce insan randevu alıyor ve ne yazık ki ben bu kadar insana yetişemiyorum. O yüzden bu kişilerin ciddiyetini anlayabilmek için çok ufak bir rakam koyduk ve arzu ettiğiniz takdirde buradan randevunuzu alabilirsiniz. Ben de randevunuza elimden geldiğince kısa bir şekilde sorularınıza cevap vererek hesabınızı kontrol ederim. Uygunsa da sizi bu programa dahil ederim sevgili arkadaşlar. Bu bir danışmanlık, bilginiz olsun. İşte ben hesap nasıl açarım, şunu yap. Ve sistem bu hesap programına sizin katılıp katılamayacağınızı öğreneceğiniz bir sistem. Ben size zaten söyleyeceğim birkaç tane sorduğum soruda. Lafı uzatmayalım. Uzun bir video olmasını istemiyordum fakat bu kadar bilgiyi artık öğrendikten sonra internetten bir şey yapamıyorsanız bunu artık size bırakıyorum. Sizden tek ricam bu gösterdiğim bilgileri ben nasıl kendi hayatımda başardıysam size bir rol modeli, bir örnek olarak ben de nerelerden gelip nasıl bir şeyler başardığımı gördüyseniz benden bir farkınız olmadığını, inandığınız her şeyi hayatınızda başarabileceğinizi, her zaman istediğiniz her bir şey size sahip olabileceğini ve sizin de sahip olabileceğinizi anladığınızı düşündükten sonra artık ben bu kurduğum sistemde 3 yıl gibi bir süre içerisinde artık Çalışmasam bile ömrümün sonuna kadar bu sistem benim için çalışıyor. Her gün düzenli bana paralar geliyor. Arka tarafta diğer platformlardan geliyor. Ve diğer diğer diğer. İstiyorsanız tek yapmanız gereken arkadaşlar, anlattığım şeyleri ticaretinizde uygulamak. Eğer destek almak isterseniz seve seve yardımcı olurum. Onun dışarısında kendiniz yapmak isterseniz de nasıl yapılacağınızın basic basit şeylerini gösterdim. Buradan yola çıkarak kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. YouTube kanalımda da yüzlerce video var bu konular hakkında. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.